Ki şu yapılan işler haksızlıktır. Millet topyekün kabul etmiyordu. Ama şimdi bakıyorsun, ya dün akşam böyle bir genç geldi, oturduk biraz. Sen dedi hiç umut yok gibi dedi. Ya dedim ki şimdi Allah'tan ümit kesilmez. Hani Allah bizi öldükten sonra, Allah hayat verebilir mi? Verir. Öldükten sonra diriltebilir. Allah artık ölmüş olan bu milletten diriyi çıkartır. Allah ölüden diriyi çıkartır. Bizden öyle bir nesil getirir ki onların hayatı olur, onların vicdanı olabilir. Onlar bir haksızlık gördüğü zaman der ki bu ne ya, bu çocuğa bu zulüm yapılır mı ya, ses eder. Ses çıkartabilir, sesini yükseltebilir. Belki Allah şu ölü bizim topluluğumuzdan böyle bir topluluk Allah çıkartabilir. Allah belki bize de yeniden hayat verebilir. Ama Allah bazen de bir kavmi giderir, yerine başka bir kavim getirir. Şimdi hangisiyiz onu bilemiyorum. Yoksa Allah'tan umut kesilmez. Allah dilese her şeyi düzeltebilir. Ama bir kavim kendinde olanı değiştirmedikçe Allah onların halini değiştirmiyor. Bismillah. İnna Allah la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Bir kavim nefislerinde olanı değiştirmedikçe Allah o kavmin halini değiştirmiyor. Biz değiştirmiyoruz ki, biz gittikçe kötülüyoruz. 5 sene önce bir çocuk kabını yaşasaydı, böyle ağlasaydı, dayanamıyorum baba deseydi, işte devlet büyükleri, meclistekiler, annemle beraber gideyim Almanya'ya hastaneye deseydi. Ya 5 sene önce bir bahçıvan, sadece bahçıvan, yurdun bahçıvanı, bunu terör örgütü diye hapsedilebilir miydi arkadaş? Bunun annesiyle beraber Almanya'ya hastaneye gitmesi bile izin veriyorsun, havalanında durduruyorsun. Diyor ki tamam çocuk gitsin. Yani anne gitsin çocukla beraber. Öbürü itiraz ediyor. Ne kafayla itiraz ediyor? Hangi vicdanla? Hangi adalet hissiyle? Arkadaş ya çocuk annesine gidecek ya. Baba da bahçıvan arkadaş. Annenin de öyle bir işi mişi de yok ha. Bahçıvanın karısı işte. Biri şikayet etmiş. Birisi bir yurdun bahçıvanını nasıl şikayet eder? 5 sene önce böyle bir şey olabilir miydi? Konuşuyoruz gençler. Dedi, biz ölmüşüz. Ölmüşüz ha. Leşleriz. Ben de leşim. Ölmüşüz. Dün böyle bir kıpırdandım. Yani az böyle bir hissi bir şey geldi ama o kadar yani. O gördüğüm zaman gündüz, akşam yemeğimi yedim. Sonra da diyorum ki kendi kendime ağlıyorum ha bir de sonra. Böyle kendi kendime üzülüyorum ya nasıl hissiyatım körelmiş diye. Genç de diyor ki pek bir umudun yok. Ya dedim hani Allah'tan umut kesilmez. Allah bu millete yeniden hayat verebilir. Bizden bir hayat sahibi bir nesil çıkartabilir. Ama Allah bizi giderip başka bir kavimde getirebilir. Bilmiyorum ki hangisiyiz.
Ama biz böyle millet olarak kendimizi düzeltmek için bir hareket yok ki. Allah bir kavmi onlar nefislerindekini düzeltince Allah onların halini düzeltir. Biz öyle bir gayret yok. Ya haber bile olmadı. Haber oldu mu hiç televizyonlarda şunda bunda? Ya bir internette çatpat bir şeyler. Sonra dedim ki arkadaş Kartaca sürülüyor. Yani bu Türk milleti şu Batı alemi için biz bayağı bir tehdittik. Ya Osmanlı 1000 sene arkadaş. 1071 Anadolu'ya girişimiz. Aha 2020. Ama bir halimize bakın. 1000 senedir şu topraklarda cuma kılınmamazlık olmamıştır. Ha, cuma kılınmıyor. Allah huzuruna kabul etmiyor bizi. Camilerine almıyor bizi. Ben öyle anlıyorum. Allah bizi camiden mahrum etmiş. Ne yapacaksınız camide? Cuma'dan mahrum etmiş. Ne yapacağız cumaya gidip de? Hoca okuyor, İnna Allah ya'muru bil adl. Allah adalet emrediyor. Vel ihsan. Allah iyiliği emrediyor. Hiç ne milletçe böyle bir şey umurumuzda. Ya bu adaletsizlik var falan hiç milletçe umurumuzda değil. Ha. Hepimiz ödümüz patlıyor. Kripto FETÖ'cü diyecekler. Yoksa sende ilgin var, yoksa sen de seviyor musun, yoksa bir sempatin mi var, bir şey diyecekler. Diye hepimizin ödümüz var. Hiç tanımıyoruz. Ha. Millete bakıyorsun böyle. Herkes ben hiç tanımıyorum. Ben zaten önceden çok karşıydım. Tanımıyor arkadaş şu milletin öğretmenlerini. Yani öğretmenlerini tanımayan kaç kişi var Türkiye'de? Hiç tanımıyorduk. Hiç haberimiz yok bir şeyden. Milletçe böyle olduk. Millet bilmiyor ki kimi ihbar etsin. Bakıyorsun meclise arkadaş bir kişi gidip de şu AKP'den bir kişi de bir milletvekilinde vicdan yok mu? Gidip deseydik ya şu çocuğu bırakın gitsin. Ya ben durmuyorum arkadaş. Ben bu partide vazife yapmam. Ayıplanmak istemiyorum ben. Ben partiden istifa ediyorum. Cesaret edebilir mi bir kişi? Bir de biri istifa etsin. Kim bilir neler gelir başına. Hemen ya FETÖ'cülüğü çıkar, ya ailesinden, yakınından, şuyundan, buyundan illa ki bir sürü bir şey gelir başına. Topyekün bizim ruhumuz ölmüş. Tarla sürülüyor. Kıpırtı bile gösteremiyoruz ha, kıpırtı bile. Hani tek tük şu internette, Twitter'da, şurada burada böyle çat pat yani bir şeyler söyleyenler var, onlara bir şey demiyorum. Onlar hayatta. Bu akşam iftar edemeyenler, sahur böyle boğazına dizilenler. Dün böyle azıcık bir şey bir sol tarafı mı ağrıyor? Diyorum ki iyi iyi diyorum. Hani o şey var ya sol yanım acıyor muhabbet var ya iyi iyi ya dedim burası acıyor. Acaba böyle bir vicdan bir hayat alameti mi var? Da geçti arkadaş biraz sonra. Azıcık böyle bağırdı. O da artık rüzgar mı soğuk mu bir şey mi vurdu ondan mı oldu neyse. Geçti ha biraz sonra.
Biraz önce biraz böyle kafam bir dolgunluk bir şey geldi. Diyorum ki acaba tansiyonum çıktı. Birazcık üzülebildim mi? Ya bir hayat alameti gösteriyor muyum? Şimdi ben acil doktorluğu yapıyordum. Geliyordu hasta, komada mı değil mi anlayacaksın. Şöyle sıkıyorsun etini. Diyorsun ki böyle bir alamet versin. Ya alamet vermek var ya, güzel. Yani tamamen komada mı yoksa nedir diye. Ya seviniyorsun yani adamın canı acıyınca. Hani kimin ki iftarını edemediyse, sahurunu edemediyse o ölmemiş. Böyle az bir şey şuraya tıkandıysa, benim hiç dizilmedi. Hani o çocuk diyor ya, yutkunamıyorum diyor. Ben yutkundum, yutuyordum yemekleri, o götürdüm. Ben ölmüşüm arkadaş. Ha bu da itirafıma, böyle tevazu falan yapmıyorum. Evet arkadaşlar, ha bu işler niye yapılıyor? Bizi tarlayı sürüyorlar. Türk milletinin tarlası sürüyor. Bizi yok ettiler şu 4-5 sene içinde. Ya şu Putin var ya, şimdi Rusya bir şeyi iyi bilir. Bir nükleer silahlar var, bir şeyi daha biliyor Rusya. Ya şu şartlandırma var ya, hani Pavlov'un deneyleri filan. Pavlov niye yapıyordu onu? Nasıl şartlandırılıyor? Şartlandırmayı öğreniyordu. Homo Sovieticus, Sovyet insanı yetiştirmeye çalışıyorlardı. Hani nasıl yaparız, nasıl korkuturuz? Şu 15 Temmuz'u Putin yaptı arkadaş. 15 Temmuz'da biz işgal edildik. 15 Temmuz'dan sonra ne isteniyorsa oluyor. Ya İlker Başbuğ'a soruyorlar. Bu 15 Temmuz hani askeri olarak Ahmet Hakan sordu. 30 Temmuz günü, 15 Temmuz'dan sonra 15 gün sonra. Dedi ki o dedi nasıldı dedi, ya nasıl hazırlanmıştı? Dedi ki başarılmamak üzere hazırlanmıştı darbe. Başarılmamak üzere. İlker Başbuğ söylüyor bunu. Genelkurmay Başkanlığı yapmış adam. Mesela Erol Mütercimler diyor ki darbeden sonra diyor ne yapılmak isteniyorsa onlar diyor yapılıyor. Şu darbe o gün Alexander Dugin Türkiye'deydi. Darbe ne yapılmak isteniyorsa o yapıldı arkadaşım. 4-5 senedir Putin ne istiyorsa o yapılıyor. Biz artık Homo Sovieticus, Sovyet insanı, Homo Putinicus, Homo Perinçekicus, Perinçek insanı haline geliyoruz biz. Biz artık Perinçek insanlarıyız. Mao Çin'de ihtilal yaptıktan sonra ne yaptıysa aynısını yaşıyoruz. Rusya'da komünist ihtilalden sonra ne yapıldıysa aynısını yaşıyoruz. Perinçekikus, Homo Perinçekicus. Tayyip Erdoğan da öyle gösteriliyor. O da bir şey yaptığını zannediyor. Kendince ya hani ben de bir şey mi kurarım diye mi öyle bir ümidi mi var? Ya da onun artık ilişkileri her neyse. Ama biz Homo Perinçekicus haline geliyoruz. Tayyip Erdoğan da temize falan çıkartmıyorum ama bütün hesaplar yazılıyor.
Aynen Tayyip Erdoğan'a yazılıyor. Reis o değil mi arkadaş? Aynen yazılıyor ha kitabına. Zulmü var ya, böyle arşa arşa kaç tane direk çıkmıştır. Denir ki kıyamet günü herkesin yaptığı zulme göre yanına bir sancak dikilecek. Ben Tayyip Erdoğan'ın sancağına bilmiyorum artık nasıl bakabilecek miyiz nereye kadar yükseldiğine. Yani öyle perinçek yapıyor, öyle masum falan değil Tayyip Erdoğan. AKP'liler de hiç masum falan değil. Oy verenler hiçbiriniz masum değilsiniz. Ya milletçe biz masum değiliz ya. Birisi münker gördü, eliyle müdahale etsin. Gücü yetmiyor diliyle, gücü yetmiyor buğz etsin. Milletçe ölüyoruz. Ruhumuz, vicdanımız ölüyor, onu bile hissedemiyoruz. Biziz ölen var ya, çocuk değil. Çocuk öldü, biz daha çok öldük. O çocuk cennete gider. Masum çocuk bir kere. Masum, günah işleyecek bir yaşa gelmedi. Bir de işte böyle amansız hastalıktan öldü. Ya biz kendimizi ağlayalım. Biz ne yapacağız ahirette? Hz. Muhammed'in ümmeti şöyle tarif ediliyor. Bismillah. Muhammedun Resulullah. Muhammed'in Allah'ın Resulüdür. Vellezine me'ahu, onunla birlikte olanlar ruhemâ'u beynehum, aralarında merhametlidir. He? Ruhemâ'u beynehum, aralarında merhametlidir. Reis ne diyor? Merhamet edersek merhamet edilecek duruma düşeriz. Peki biz vellezine me'ahu muyuz? Yani Resulullah'ın ümmetinden miyiz? Biz şimdi ahirette desek sancağı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Livail Hamd, işte hamd sancağı, onun yanına gittik. Dedi ki biz de buraya gelebilir miyiz? Dese ki benimle birlikte olanlar ruhemâ beynehum, siz aranızda merhametli miydiniz? Yok. Merhametli miydik? Merhametli miyiz arkadaş? Yahu bak seçimden önce şimdi seçersin sonra der değil. Diyor ki Tayyip Erdoğan merhamet etmeyeceğiz diyor. Tamam. Millet de gene oy verdi. Şimdi milletvekillerini de seçti. Reis gene seçildi. Peki biz ahirette gitsek desek ki biz bu bayrağın altına girelim. Ama diyecek ki benimle birlikte olanlar ruhemâ'u beynehum, aralarında merhametli. Siz aranızda merhametli misiniz? Biz yani benimle birlikte misiniz? Hadi söyleyin bakalım desek siz benimle birlikte misiniz? Söyle bakayım dese. Biz peygambere he ey Allah'ın Resulü biz seninle birlikte olanlarız. Biz onların özelliği bizde var diyebilecek miyiz? Evet. Yapıl 1984 diye bir roman vardır. Sonunda birisi de böyle epey bir eziyet, işkence bir şey yapıyorlar.
Sonra bu diyor ki, orada da bir ağabey var. O ağabeyi sevmeleri gerekiyor. Diyor ki ağabeyi seviyorum. Adam çıkarken diyor ki tarikatların, cemaatlerin kökünü kazıyacağız. Kalkıp da Doğu abi işte vatan için bakıyorsun öbür taraftan bir Malkoçoğlu binmiş ata yeniden işte büyük İslam'ın yeniden devletini kuracakmış. He kuracağız ha bu halimizle. Şu çocuk bizim memlekette, şu çocuk ağlaya sızlaya, bak ha bundan herkesin haber olmuştur. Haber olması gerekenlerin olmuştur. Ki ben de bir şey olarak biliyordum yani epey bir şeyi. Yani tam bu videoları görmemişim. Bir iki gün önce gördüm ama bir olay biliyordum yani. Kanserli bir çocuk var, babasıyla görüştürülmüyor, yurt dışına gidilmiyor. Yani kura kura şimdi biz dünyaya hakim olsak, Tayyip Erdoğan dünya lideri, şeyin ümmetin nesi, halifesi, he kuracağı bu mu olacak yani? Yani Tayyip Erdoğan dünya lideri olsa, bütün dünyaya hakim olsa, başına da reis gelse, böyle mi yönetecek insanları ya? Allah yani Allah nasip etsin diyebiliyor musunuz? Allah nasip etsin de bütün dünyaya da bu işler yapılsın. Diyebiliyor musunuz arkadaş? Binmiş ata bir hoca efendi de Malkoçoğlu falan hoca. Şey kuracağız. Elimizdekiyle ne yaptık ki? Nerede ruhemâ-u beynehum girebiliyor muyuz? O müminlerin tarif edilen mümin topluluktan mıyız biz? Homo perinçekicus. Şu millet var ya. Tayyip Erdoğan da yani İslam'ı bir şey varmış diye kandırılıyoruz ya. O da bir şey yaptığını zannediyor. Belki o da kandırılıyordur. Öyle kandırılıyor falan diye temize de çıkartmayın. Bilmiyorum ne olduğunu. Allah var ya musibetleri veriyor. Camilerini almıyor. Cuma kıldırmıyor. Bakın bu millet, ya arkadaş bu nasıl bir haldir ya? 1000 senedir bu millet şu topraklarda cuma kılıyordu. Kılamıyoruz arkadaş cumaya. Bir yerde VIP cuma. Öyle cuma mı olur? Sadece belli sayıda kişi, işte istenen kişiler işte belli sayıda böyle bir metre arayla öyle mi olur ya? Müminlerin safı öyle mi olur? Hani yok safı o şekilde kurun demiyorum ben. Çünkü hastalık Allah öyle vermiş ki hastalık yan yana gelemiyorsun. Diyor ki parça parçasınız diyor. Öyle yan yana böyle müminlermiş gibi diyor, böyle sık saf tutmayın diyor. Siz onu tutmaya layık değilsiniz diyor. Ben öyle anlıyorum. Birbirinize bile paramparça diyor duruyorsanız da. O da VIP namazı. Dualara bakıyorsun arkadaş. Hiç Allah'tan biliyor muyuz olayı ya? Yani Allah bizim yaptığımız günaha karşı diye bir şey biliyor muyuz?
Yahu Allah dua edin diyor. Şimdi hele bu şeylere şaşıyorum ben ha. Yatsı namazını öbür namazlardan sonra da oluyor mu? Yatsı namazından sonra ezan hoparlörden okunuyor. Tamam. Şimdi niye ezan okuyorsun? Müslümanlara duyurmak için. Ey Müslümanlar. Hani hoparlörle niye okuyorsun? Çünkü diyorsun ki yani ses ulaşmaz. Artık şehirler büyüdü. Müslümanlar duymaz belki diye hoparlörle okuyorsun. Ki namaza çağrı için, bu insanlara haberdar etmek için ezan vakti diye. Sonra bir de dua başlıyor. O da hoparlörle. O kim arkadaş ya? Allah'a mı? Yani haşa Allah duymuyor mu? Ya sahabi diyor ki ya Resulallah diyor, hani nasıl edelim dua? Kullarım sana benden sorarsa ben yakınım diyor Allahu Teala. Tedarruen ve hufye, yalvara yakara gizlice dua edin. Arkadaş biz hoparlörle dua ediyoruz. Kime ediyorsun arkadaş? Allah işitmiyor mu? Hoparlör ne ya? Tazarru yok. Tazarruen ediyor muyuz dua? Hiç ya Rabbi ya bir kendimize bakıp da ya ne günah işledik, ne suç işledik, ne yanlış işledik, ne zulüm işledik. Böyle bir şey yok ha. Kendimize bir zulüm görüyor muyuz? Ya geçen biri dedi ki, öyle ben yani ikinci ağızdan duydum. Direkt diyen birinden duymadım ama biri diyor ki işte böyle bir kısım AKP'li diyormuş ki bu CHP'ye oy verdiler ya diyormuş İstanbul Ankara Belediye, onun için bu hastalık geldi. İyi de devletin başında sizsiniz arkadaş. Siz cuma kılamıyorsunuz. 23 Nisan'da Anıtkabir'ine gitti vatandaş. Sen yapamıyorsun. Cumanı kılamıyorsun. Bak bayramı da yapamayacağız ha. Ya Kabe kapalı. Kabe var ya, Kabe'de tavaf bile edilmiyor. Yani şu ümmet Kabe'de tavaf etmeye bile layık değil. Biz cuma kılmaya layık değiliz arkadaş ya. Ya dalga mı geçiyoruz ya? Her cuma gidiyoruz. Hoca diyor ki inna Allah ya'muru bil adl vel ihsan. Biz çıkıyoruz, ne adalet var ne iyilik var. Dalga mı geçiyoruz ya? Allah da ben bilmiyorum yani. Ben zannımı söylüyorum. Yani bana öyle geliyor yani. Diyorum ki Allah Allah ya namaz nasip etmiyor ya. Böyle kendimi sorguluyorum. Nasip etmiyor arkadaş ya. Cami cuma bir şey nasip etmiyor ya. Evet arkadaşlar, şu olaylar bilinmeden değil, onu söyleyeyim. Yani şu çocuk biliniyor. Bak bu çeşit olaylar tekrarlayabilir ha. Bunlar bizim ruhumuzu sürmek için. Benim asıl söylemek istediğim bu. Ey millet!
Şunlar Kartaca yok ediliyor. Kartaca çökertildi. Tamam. Şimdi o tarlayla böyle çiftle şeyden sürmüşler ki hiç böyle izi bile kalmasın. İnsanlığımızdan iz bile kalmasın diye. Tamam. Böyle bir ruhumuz, vicdanımız hiçbir şey kalmasın diye ya. Onun için bunlar sürülüyor. Yok yani ve yok da arkadaş, biz artık hayat süren leşleriz, ayakta geziyoruz. Ha varız ha yokuz. Allah bak hepimizi hapsetti ha. Sen hapsediyorsun, Allah da bizi hapsetti milletçe. Ya ha bu hastalık bitecek mi? Ben pek de zannetmiyorum biteceğini. Ya bir musibet geldi, hiç ders almadık. Ya Firavun'a bile geliyordu bir musibet. Firavun ya Firavunluğuyla gidiyorlardı Musa Aleyhisselam'a, diyorlardı ki Rabbine söyle işte biz vazgeçeceğiz. Yani hani dua et bu musibeti kaldırsın. Bizde öyle bir şey yok ya. Ya bir ne günah işledik, ne suç işledik diyorlar. Tamam bunu şey yapmayacağız, şu işlediğimiz suçu yapmayacağız. Bizde o da yok ha. Gelmiş musibet, hiç ders alma yok. Ya dikkat ediyor musun? Bak her taraftan bir bakıyorsun 3,4 deprem, bir bakıyorsun şurada 4,5, Akdeniz'de 6,4 müydü? Akdeniz'de bayağı ciddi bir şey oldu. Şurada deprem, burada deprem, burada deprem. İzmir'de bir çekirge bir şey dediler. Başka yerde başka bir şey. Yahu bu işte virüsün ikinci dalgası gelirmiş, üçüncü dalgası gelirmiş. Gelir arkadaş ya. Biz yani böyle musibetin kalkmasını hak edecek Yunus Aleyhisselam'ın kavmine musibet alameti görününce tövbe ediyorlar. Allah kaldırıyor. Biz tövbe etmiyoruz ki. Hala ya bak tepemizde böyle. Musibet tepemizde hala şu çocuğu öldürdük böyle ya. Babasını göremeden öldü gitti çocuk ha. Babasını göremedi şu çocuk ha. Akşamdan diyorlar ki ya çocuk ölüyor ya çok ağır ya. Çıksın şunun babası da gelsin görsün ne olur yani. Yok. Ha o çocuk babasını göremeden öldü. Ha, bir kere izin vermişler. 4-5 saat ama şu son gün ağırlaştı, izin verilmedi. Almanya'ya gitme işi gecikti, oyalandı. Havaalanında tutuldu. Ya hangi vicdan arkadaş? Ama işte yok. Sürülüyor, tarla sürülüyor. Bu musibet bitecek, başka bir şey gelecek. Başka bir şey gelecek. Ya arkadaş hani biz yetişkinler, biz zaten yaşamaya hak etmiyoruz. Biz zaten leşiz. Daha çoluk çocuğa günah oluyor ya. Şimdi masum çocuklar var. Yani hepimizin çocukları var. AKP'cilerin de çocuklar var. CHP'nin de işte MHP'linin de İYİ Partili'nin de çocuklar var ya. Ya bu çocuklara yazık oluyor ya. Yoksa musibet kalkmaz. Yani ben başka musibet bekliyorum. Başka musibet bekliyorum. Akıllanacaksak. Yani bir şekil. Mesela şu iktidar devam eder mi? Ben pek zannetmiyorum devam edeceğini.
Ama bu gidene kadar da milleti artık bir 50 sene, 100 sene artık böyle İslam referanslı birileri iktidara gelemez. O ayıplamalarla ayıplanacağız. Ya zaten millet arkadaş yüzde deniyor ki yüzde işte 6 ateist, 2,5 yok 6 deist. Deist ne demek? Yaratan Allah var şimdi. Bakıyor diyor ki bir Allah var ama diyor bu peygamber, din, kitap bunun hiçbirini diyor istemiyorum. Kafir. %2,5, 4 gibi böyle o aralarda da bir ateistten söyleniyor. Bunlar hep yeni nesil. Eskiden o kadar da böyle büyük şeylik yapmaz kendi kendine ya deist, ateist oldum demez. Hani dinden uzaklaşır ama pek de böyle konu etmez. Bunlar yeni nesil ya. Demek ki bu yeni nesil bütün nüfus içinde oranı bu şekilde yaptığına göre yeni nesilde çok fazla deist, ateist var demektir. Yeni nesil de o şekilde yetişecek artık ya. Öyle yetişiyor. Yani ha bu iktidara bakıp da İslam'a sevgi duyulur mu arkadaş? Ya bu din Allah'ın dini, tamam. Yoksa şu iktidarın dini olsa, hani ikimiz de diyor ki ben diyor dinden çıktım iktidara baktım. Ya deli misin? Din Allah'ın dini. Bu iktidardan niye bağlıyorsun? İktidara oy vermiyorsan verme. Ha bu partiye oy vermiyorsan verme. Partiden uzak dur, iktidardan uzak dur. Allah'ın dininden niye uzak duruyorsun? Ama genç ayıramıyor ki o kadar. Genç bakıyor bunlara. Bir de böyle Allah, peygamber, arkadaş ne söyleyip duruyorsunuz ya? Hırsızlık etmiş, dünya biliyor. La tehzen innallâhe me'ena. Ya bu dinin başına bela mısınız siz arkadaş ya? Evet, şu duayı da tazarruen ve hufye, böyle yalvara yakara ve sessizce, gizlice edin duayı arkadaş. Hoparlörle kime işittiriyorsunuz ya? Ezanı Müslüman duysun diye hoparlörle okunuyor. Allah işitir. Kalpten geliyor. Nereden çıktığı önemli. Yoksa hoparlörden bir şey yok. Allah kalbinde bir şey var mı ona bakıyor. Bu da bilmiyorum yani. Bundan sonra böyle bir olay olur. Bu son, yani dün böyle bir vicdan alameti gösterdim. Böyle ufak bir şey geldi ama bu belki böyle ruhumun son nalesiydi. Belki vicdanımın son hıçkırtısıydı. Kalbimin, gönlümün son hıçkırtısıydı belki. Bundan sonra bir şey çıkar mı onu da bilmiyorum ha. Yani topyekün biz hayat sürdüğünü zanneden leşler. Biz diriltilecek miyiz? Yani Allah bir dirilme nasip etsin. Selamun Aleyküm.